Uzun yıllar boyun fıtığı ve fibromiyalji ile büyük acılar çekmiş biri olarak sizlere küçük önerilerde bulunmak istiyorum. Evet, ben bugün bu ağrılı durumlardan tamamen kurtulmuş durumdayım. Bu ağrılarla mücadele ederken de fizik tedavi, manuel terapi, ozon tedavisi ve ilaç tedavisi neredeyse kullanmadığım hiçbir yöntem kalmadı. Hiçbir ilaç tedavisi, manuel terapi ya da cerrahi girişim tek başına size sağlığınızı geri vermez. Hayatınızda sizi hasta eden durumlarla vedalaşmanız ya da minimize etmeniz gerekiyor. Ben Doktorem Vita Plus'la tanıştıktan sonra ve düzenli bir şekilde kullandıktan sonra rahatlama hissini gerçek anlamda yaşadım. Ondan sonra da hayatımda çeşitli değişiklikler yapmamın ve hayatıma hareket katmamın gerektiğinin farkına vardım. Yapmış olduğum çok basit egzersizlerle bu artık yaşam kalitemi yükseltmiş olmanın mutlu gururunu yaşıyorum. Sizlere göstereceğim hareketleri evde, işte, okulda, parkta, her yerde ister oturarak ister ayaktayken rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi hareketleri gösteriyorum. İlk önce iki kolumuzu göğüs hizasında sıkı bir şekilde kenetleyip ve çekmeye başlıyoruz. Çekerek göğsümüze yapıştırdık. Sonrasında kafamızı öne, önce sağa, geriye, sola, öne, sağa, geriye, sola. Bu şekilde üç defa sağdan başlayarak yapıyoruz ve sonrasında tam tersi yönde. Öne, sola, geriye, sağa. Öne, sola, geriye, sağa. Bu şekilde üç defa daha yaptıktan sonra kafamızı sağa doğru yatırıp sola doğru gergin bir şekilde bakıyoruz. Bu arada kollarımızın gerginliğini de unutmuyoruz. otuz saniye bu şekilde kaldıktan sonra kafamızı düzeltip bu sefer sola doğru kafamızı yatırıp sağa doğru gergin bir şekilde boynumuzu gerecek şekilde bakıyoruz. otuz saniyede bu şekilde kaldıktan sonra düzelip kollarımızı açıyoruz. beş dakika sonra tekrar bunu yaparak üç set halinde günde hayatımıza hareket katmış oluruz. Ve bu arada hem boyun kaslarına, hem sırt kaslarına, hem kol kaslarına, hem de omuz kaslarına hareketlerini ve yeteneklerini hatırlatmış oluruz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.